Arasında adeta bir markalaşma var. Bu da tabii Kırkpınar'daki kaliteye yansıyor. Gerek ananeleri yaşatma açısından, gerek dostlukların, kültürlerin birleşme açısından. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Vallahi e, her zaman güreşlere katılırım. Burada çok uzun yıllar e, otuz dört yerin güreş ağası Necmi abim de yanımda. Benim köylümdür. Buradaki ağalar arasındaki dayanışmayı, sevgi bağını tüm ülkenin görmesini ve hissetmesini isterim. Onlar arasındaki dayanışma bir asker ocağındaki askerlik arkadaşından daha daha duygusal, daha sıcak. Bütün ağalarımız da konuya vakıf, duygusal, inanmış ve de bu davayı götürmek için can, e, can siperhane devam ediyorlar. Tüm ekonomik zorlamalara rağmen. Kendilerini kutluyorum. Mutluyum bunların arasında olabilmekten.
Evet, iş adamlarının e, bu etkinliklerde rolü çok büyük. Çünkü sponsorsuz bu işler olmuyor. Aslında ağaların çoğu hemen hemen birinci sponsor ama Muammer Varol'a gelince o bambaşka bir destek veriyor. Bak kendisini bir tanıyalım. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Benim ismim Muammer Varol. Tekirdağ Çorluluyum ben. İnşaat müteahhitiyim. İstanbul, Çorlu ve Bulgaristan'da inşaatlarım var. İskender abimizin burada yalnız bırakmak istemedik. Güzel bir etkinliklerde rol alıyorlar. Atasporumuzu destekliyoruz. Ben de bir pehlivan torunuyum. Yunus Pehlivan'ın torunuyum ben de. Edirne pehlivanlarından.
Çorlu'da da aynı etkinlikleri yapmak için altyapı hazırlıkları içindeyiz. İnşallah biz de başaracağız. Bu arada İskender abimize tebrik ediyoruz. Her zaman yanındayız.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum Sayın Varol'a. Çok hassastır bu konularda. Bu güzel kutsal spora çok büyük destekleri var. Yanımızda olması bile büyük şeref. Ta Sultan Gazi'den buraya gelip bizimle beraber olması onur verici bir şey. Kendisine teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir yanda İskender Duriç, bir yanda Şükrü efendim e, Çölgeçen. Bakalım neler konuşuyor. Bir yerde belediye başkanı, bir yerde güreş ağası. Büyük Mandıra bugün büyük bir coşku yaşıyor. Sayın e, başkanım merhaba, nasılsınız efendim?
Merhaba, teşekkür ederim. Bugün Büyük Mandıra'nın bayramı. Balkanlardan geldiğimizden beri atalarımızdan öğrendiğimiz bu özellikleri yaşatabilmek için her, her beraber Sayın e, ağamızla beraber, o da buralı, daha doğrusu buradan evli ama buralı artık, o da mandıralı yaptık. Onun için bunu beraber e, daha güzel e, atasporumuzu canlı tutabilmek için bu hizmetleri vermeye çalışıyoruz.
Bir şeyler konuşuyordunuz Sayın Duriç, e, bir istişare vardı. Neler paylaşıyordunuz acaba?
Şimdi e, sevgili dostum, Sayın Başkanıma ne kadar şerefli bir gün olduğunu, bugünü hazırlamasındaki gayretini kutluyordum kendisinin. Daha evvel kürsüde de ifade etmeye çalıştım. Bu bölgenin en büyük iş adamlarından, en büyük ailenin bir ferdi. Binlerce insana yıllardır ekmek veren, aynı zamanda bu tarihi beldenin bütün geleneklerini yaşatmak için gösterdiği gayreti kutluyordum. Ben çok mutlu oldum. Sayın Şükrü abimiz de bize tolerans gösterdi, hoşgörü gösterdi. Bu e, güzel günü sembolize etmek için beni de ağa yaptılar, sağ olsun, var olsunlar.
O e, valla bu
Ağalık, ağalık kendilerinin gönül ağasıyız biz. Onlar bu bölgenin ağasıdırlar. Her zaman eli halkın üstünde ve ilgisi içinde, mütevazi, kalender, bonkör bir baba adam. Kutluyorum kendisine.
o kadar şey, güzel şeyler söyledi ki söyleyecek bir kelime bulamıyorum ama e, İskender Bey'le e, yapmış olduğumuz etkinlik daha da güzelleşti. Bunu her yıl artık e, o bizim e, manevi Desteğimiz, maddi desteğimiz, her şeyimiz olacak. Beraber yaşatacağız bu.
Efendim dün Velimeşe'de e, Sayın Duriş takdir edersiniz muhteşem bir güreş alanı vardı.
Ha? Hı hı.
E, belediyeler olmasa olmuyor. Peki bu sahayla alakalı önümüzdeki sezon çok büyük yani bir etkinlik alanı olmuş. Adeta festival e, coşuyor, yetmiyor. Bir e, projeniz var mı efendim?
Şimdi gelecek için tabii ki daha güzel projelerimiz var. Fakat belediyelerimizin imkansızlıkları var. Bu bu etkinleri yapmak için büyük paralar gerekiyor.
Sponsorlar e, Sayın Başkanım devreye soksak, biraz sesini getirsek, e, ses duyursak.
Ee, yok. Ya olur. Olur. Daha da büyük olur. Konserlerimiz daha güzel olur. At yarışlarımız çok bugün on sekiz tane at yarıştı. E bunu üç dörde çıkarabiliriz.
Muhteşem.
Efendim e, güreş sahamız müsait, bu üç yüz pehlivan güreşecekse beş yüze çıkar.
Evet.
Daha güzel olur.
Evet.
Bu iki cumartesi pazara da denk gelir. İki güne Kırkpınar'a benzetmeye de çalışıyoruz ama Kırkpınar'a rakibiz dersek yalan söyleriz. Ama benzetmeye çalışıyoruz.
Evet Sayın Duriş. Bu Sayın Başkanıma söylüyoruz, mutlaka mütevazı açıklama yapıyor ama bu tesisler için söylediğim e, olaylar ne kadar gerçek, ne diyorsunuz efendim?
Şimdi Sayın Başkanımla bu bir sır gibi saklıyorduk ama şimdi izah ediyoruz onu. Ben buradan dünyanın tanıdığı bir adamın damadı olarak bu köyle tanıştım. İbrahim Ethem Durak Kaptan. elli iki yıl uçtu. Şimdi Sayın Başkanımla organize edeceğiz. Dünya sivil havacılık tarihinde bu köyün evladı. Bu köy çok insan yetiştirdi. Ve güzel bir pist yapacağız. Bundan sonra sivil havacılık buradan İstanbul, İstanbul burası hareket halinde olacak.
Peki efendim, e, son olarak bir şey söylemek ister misiniz başkanım?
Vallahi ben e, sizlere, katılan tüm camiaya huzurlarınıza teşekkür ederim. Çünkü bundan daha güzel bir şey yapmamız e,
Biz Tek Rumeli olarak her zaman belediye başkanlarımızın, çalışkan belediye başkanlarımızın yanındayız. Tek Rumeli'den vermek istediğiniz son mesaj nedir bugün için efendim?
tek Rumeli bir tane.
Kolay gelsin hocam.
Merhaba.
Nasıl gidiyor çalışmalar? Maçlarda sizin e, çok dikkatli olmanız gerekiyor. Şu ana kadar dün bugünkü e, yarışmalarda e, çalışmalarınız,
Şu ana kadar bir, bir problem yok. Güzel gidiyor. Seyirci güzel, saha güzel.
katılım.